Cennet ehli süslenmiş gelin odalarındaki inciden ve yakuttan yaratılmış, özel hazırlanmış koltuklara yaslanıp kurulmuş olacaklardır. Bu koltuk kanepeler üzerinde etraflarına bakacaklar, yakuttan, inciden yaratılmış olabildiğine süslenmiş, ipek tüller içinde kurulup oturmuş bir halde, erikeler üzerinde hoşlarına giden, zevk ve heyecan duydukları cennet nimetlerinin gönül açıcı manzaralarına bakarlar. Çevrelerini süsleyen cennetin nimet ve güzelliklerini seyrederler ve edeceklerdir. Çünkü onlar Allah'ın bu lütuf ve ikramına kavuşmuş bahtiyarlardır. O cennetlikler Allah'ın mutluluk ve saadet bağışında bulunduğu bahtiyar kullardır. Ayet-i kerimede buyrulur ki, yüzlerinde nimet ve mutluluğun neşe ve sevincini sezer görürsün. Yani cennet ehli kimseler görüldüğünde onların mutluluğu ve sevinci yüzlerine aksedecek, yüzlerine vuracaktır. Onları gören kimseler onların nimetler içinde yüzdüğünü, elemsiz, kedersiz, sevinç ve neşeli insanlar olduğunu hemen anlayıp fark eder. Onların mutlu, sevinçli kişiler olduğunu anlayıp seziverir. Çünkü yüzlerinde neşe ve aydınlık, güzellik, tazelik ve sevinç pırıltısı görülmekte ve sezilmektedir. Nasıl ki bu dünyada nimet ve servet sahiplerinin yüzlerinde rahat ve konforlu yaşamlarının izi ve belirtisi hemen belirir. Her zamanda görülmekte ve sezilmektedir. Cennette de ehli cennetin yüzlerinde mutluluk ve nimetler içinde bir hayat sürdükleri belli olacaktır demek olur. Ayet-i kerimede buyrulur ki, onlara damgalı, mühürlü, saf halis bir cennet içkisi sunulur. Cennet ehli cennette saf, halis, karışıksız, gümüş gibi beyaz, el değmemiş temiz şaraptan içerler, içeceklerdir. O cennet şarabı özel damgalı mühürlüdür. Mühürlerini içecek olan cennetlik kendisi açar veya kendi yanında açılır. Çünkü kendisine özel bir şaraptır, mühürlü ve damgalıdır.
Rahik kelimesi özel cennet şarabının adıdır. Karışıksız, halis, saf beyaz şarap demektir. Mahtum kelimesi mühürlenmiş, özel damgalı demektir ki, sahibinden içecek olan cennetliden başka kimse açamaz demek olur. Ayet-i kerimede o cennet içkisinin sonu misktir. İşte imrenenler buna imrensin. Yarışanlar ancak bu yolda yarışsın. O cennet şarabının sonu misktir. Cennet içkisinin içiminden sonra misk kokusu yayılır. Ağızlarda mis kokusu bırakır, dünya içkileri gibi pis bir koku bırakmaz. Tam tersine gönül açıcı, güzel ve mest edici bir mis kokusu yayılır. Çünkü bunlar, yani anlatılan cennet şarabının bulunduğu testiler, şarap kapları misk özüyle mühürlenmişlerdir. Bu şaraplar açılırken veya içlerinden, boğazından geçerken mis kokusu yayılacaktır. Bu özellik dünyadaki şarapların tam tersidir. Çünkü dünya şarabının dağ kapağı açılırken etrafa pis bir koku yayılır ve içildikten sonra da pis bir koku hissedilir. Sarhoşun ağzı pis kokar, pis kokudan yanına varılmaz. Yüzünde bir pis görünüm, buruşukluk, sıkıntı ve keder belirir. Aklı zarar görmüştür, konuşurken saçmalar. Diğer ayetlerde de bunlara da değinilmiştir. Cennet şarabının lezzeti, neşesi ve içenin yüzünde parlaklık ve zindelik, tazelik emareleri, belirtileri verir, verecektir. Sarhoşluk, sersemlik ve baş ağrısı yapma gibi özellikleri yoktur. Saffat suresinde bu gerçekler açıklanmıştır. O özel cennet şarabı bembeyaz, berrak mı berrak, içenlere pek hoş lezzet ve keyif verir. Onda hiçbir gaile, zararlı sonuç yoktur. Yani içen cennetliklere keder, sıkıntı, sersemletme, sözlerinde, konuşmasında bir saçmalama, sarhoşluk izi, belirtisi yoktur. Hiçbir olumsuzluk, eser ve belirtisi görülmez. Çünkü yoktur. Allah cennet nimetlerinin özelliklerini ve sonuçlarını anlatmak için bu açıklamaları vermiştir. Nitekim cennet, nehir ve ırmaklarını anlatan Sure-i Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, cennet nehir ve ırmakları dört gruba ayrılmıştır.
Bunlardan biri de şöyledir. Orada, yani cennette şaraptan ırmaklar vardır ki, bunlar içenlere lezzet ve keyif verir. Fakat sarhoşluk vermez. İnsan bünyesinde herhangi bir olumsuzluk ve rahatsızlık yapmaz. Ayetlerde verilen bütün bu uyarılar, cennetin nimetlerinin özel yaratılmış olduğunu akıllara yerleştirmek içindir. Şimdi dönelim üzerinde durduğumuz ayetlere. O cennet içkisinin sonu misktir. İşte imrenenler buna imrensin. Yarışanlar ancak bu yolda yarışsın. Yani içiminin sonunda mis kokusu gibi bir lezzet ve keyif veren cennet şarabından içmek istek ve arzusu duyanlar, bu cennet nimetine kavuşmak için yarışsınlar. Yarışmak isteyen yarışmacılar cennete girmek ve bu nimetlere ermek için yarışsınlar demek olur. İmrenenler buna imrensin. Yarışanlar ancak bu yolda cenneti kazanma ve nimetlerini elde etme yolunda yarışsınlar. Ayet-i kerimede o cennet içkisinin şarabının karışımı tesnimdendir. Tesnim, yüksekten akan bir pınar, bir kaynak suyudur. Cennet ehlinin içtiği o cennet şarabına daha çok lezzet versin diye bu yüksekten akan tesnim pınarının suyundan karıştırılır. Tesnim adının verilmesi cennetin en üstün, en kaliteli ve en lezzetli şarabı, içeceği olduğu içindir. Cennete girmiş salih amelli müminler, Allah korkusu duyguları içinde dünya yaşamını noktalayan iyi kullar, cennette tesnim pınarının suyu karıştırılmış, misk denen güzel kokulu madde ile mühürlenmiş cennet şarabından içecekler ve cennetin sefasını süreceklerdir. Bir de karıştırılmadan tesnim pınarından içecek olan daha yüksek mertebe ve derecelere çıkmış, Allah'a yaklaştırılmış, Allah katında yüksek dereceye erişmiş sevgili kullar var. Şimdi de bunu göreceğiz. Ayet-i kerimede tesnim akan bir pınardır. O ancak Allah'a yakın olanların, onun rızasını kazananların içecekleri bir kaynak pınardır. Yani o tesnim cennette bir pınar, bir çeşmedir. Ondan sadece mukarrabun, Allah'a en yakın kılınmış, en üstün dereceli kullar içer, içeceklerdir.
Bu ayetin mana ve anlamı cennette müminlerin derece farklılıkları vardır. Cennette en yüksek derece Kur'an'ın mukarrabun, Allah'a en yakın olanlar adı verilen kimselerin olacaktır. Tesnim adı verilen cennet şarabını da sadece mukarreb kullar içecektir. Onlar en yüksek dereceli cennet ehli oldukları için. Onların nimetleri de farklı ve üstün kıymetli olacaktır. En yüksek kaliteli tesnim kaynağından çıkan ve yüksekten akan tesnim şarabı da onların şahsına ait bir cennet içkisi olacaktır. Mukarrabun hesapsız, ahirette hesaba çekilmeden cennete ilk giren bahtiyarlar ve mutlu insanlar olacaklardır.